Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyidir, sağlıklı ve mutlusunuzdur. on dört yirmi Mayıs haftası yay burçlarımızın tarot açılımını yapalım. Yükseleni yay, Güneş burcu yay, ay burcu yay olan arkadaşlarımadır açılımımız. En son olarak da meleklerimizden mesaj alalım. Hemen başlayalım. Evet, bu hafta yaylar bir zafer odaklı başarınız var. Çok mutlu olacağınız bir başarınız söz konusu. Zafer odaklama. Beklenmeyen bir oyun. Beklenmeyeni bekleyin diyor size arkadaşlar. Beklenmeyen bir hayatınızda olabilecek bir şey var. Beklenmeyeni bekleyin diyor. Yaylar bu hafta beklenmeyi bekle, beklenmeyeni bekleyin. Wow, yaylar. Hadi canım. Yaylar bu hafta çok güçleniyorsunuz. İmparatoriçe yattınız. Bolluklu bereketli bir haftadan geçeceğiniz bir hafta. Ve bu e, aklınızdaki bir zat var. Kavuşmak istiyor bu zat sizinle. Ve kendini değnek kralı olarak attı bize. Melek mesajımızı hemen çekelim yay burçları. Ondan sonra başlayalım hemen açılımımıza. on dört yirmi on dört yirmi Mayıs haftası yay burçlarımız zafer odaklı bir başarı istiyor. Farklı olmak isteyen yaylar dikkat çekeceğiniz bir hafta içindesiniz. Beğenileceğiniz, ilgi göreceğiniz bir haftadan geçiyorsunuz. Ee, değnek kralı olarak bir zat karşınıza çıkabilir ya da halihazırda bir ilişkiniz varsa bu değnek kralı, yani bu enerjileri taşıyan bu kişi artık sizinle konuşmak istediğini, e, sorunlarınız varsa aranızda bunları çözmek odaklı gelmek istediğini, hırslanmış bir kişi bu, istiyor, istiyorsam yaparım, alırım diyen, e, eleştiriye karşı da biraz açık olmayan, siz eleştiriyorsanız sizin eleştirinize de çok açık değil ama size yansıtmadığını, artık e, büyük resimden gözlerini ayırmayacak, size gelmek isteyen ve konuşmak isteyen bir değnek kralınız var arkadaşlar.
Bu değnek kralı bilgeleşmiş, olgunlaşmış, düşünerek ve olgunca hareket edecek olan size karşı bir kişi bu. Sizinle çok fazla kavuşmak istiyor. Bu kişi sizinle kavuşmak istiyor. Yeniden canlanmasını istiyorum bu ilişkinin diyor. Evet, beklemeyeni bekleyin dedik. Bu aklınızdaki kişiyi beklemiyorsanız bu kişi sizin size tekrardan gelmek istiyor. Siz çünkü bu kişiden vazgeçmiş, her şeyi yakıp yıkmak isteği ve çok öfkeli ve kinlisiniz buna karşı. Ama bu kişiyle yeniden bir başlangıcınız var yaylar. Size engel olan insanları ve durumları bırakma gereksinimi spiritüel bir değişim dönüşüm içinde olan yaylar hızlandırılmış bir hareket eyleminiz söz konusu. Gerçekleştirmek istediğiniz her ne ise onun için çareler arayan, bu yolda gizli gizli çaba sarf eden yaylar, saklanan bilinmeyen gerçekler hayatınızda söz konusu. Saklanılan, sizden saklanılan, sizin bilmediğiniz gerçekler bu hafta gün yüzüne çıkıp karşılaşını, karşınıza çıkabileceğinizi bize söylüyor. Evet, bir ortaklık işiniz varsa, bir ittifak kurabilirseniz, bir iş, ortaklık işiniz varsa olgun birinden yardım alacaksınız. Bu ortaklık işinde nasıl ilerlemeniz gerektiğinde olgun birinden alınacak yardımınız var. Yeniden ayağa kalkıp bu iş hayatınıza, bu ortaklıkta yeniden canlanacağınız ve bu ortaklıkta iyi bir maddiyat da kazanacağınız, çünkü imparatoriçeyi harekete geçeceksiniz. Bu ortaklıkla düşlerinizi yaşamaya geçirip yaratıcı proje büyük bir başarı kazanacak, bolluk ve refahlı bir süreçten geçecek olan sizler her şeyi daha güzelleştirmek için kolları sıvamış, aile ve yuva sevgisi yaşayan, hissetmeyi isteyen sizler yolunuzda ilerlerken pratik olacaksınız. Sanat ve güzellikle, sevgiyle, makul bir yaklaşımla ilerleyeceğiniz bir hayatınız var. Evet, yeni bir başlangıç söz konusu hayatınızda. Bir kişi, yani bu değnek kralıyla imparatoriçe tekrardan bu ilişkiyi canlandırmak istiyor. Yani bu eski bir partneriniz yeniden canlanacak ve hayatınıza yeniden bu kişiyi alacaksınız dedi kartlarımız. Günleriniz bu kişiyi özlemekle geçiyor aslında. Kavuşmayı siz de çok istiyorsunuz ve bu aklınızdaki kişi de sizinle kavuşmak için elinden gelen çabayı sarf etmek istediğini, sizin kendi içinizde hazineyi keşfetmiş olan yaylar maddi veya manevi zenginliğe kavuşuyorsunuz. Evet, e, artık maddiyatınızın çok fazla güçleneceğini ve sizin e, arkadaşlar bir anlaşamadığınız bir kişi, iki kişi var. Arkadaşlarınız da olabilir, iş arkadaşlarınız da olabilir, aileden de olabilir.
Anlaşmazlıklarınız var, fikir ayrılıklarınız var bunlarla. Tartışmış olabilirsiniz ya da tartışacaksınız. Çekişme, uyumsuzluk, çevrenizdeki olumsuz enerjiler sizin hayatınızı aslında etkilediğini bize söylüyor. Ama artık bu insanları da çok fazla kayda almak istemiyorsunuz. Çünkü siz imparatoriçesiniz, çok güçlüsünüz. Neye harekete geçmek eğilimindeyseniz harekete geçeceksiniz. Düşlerinizi yaşayacaksınız. Yaratıcı projeler, büyük bir başarı söz konusu yaylar bu hafta sizin için. Bolluk ve refah içinde yaşayacağınız bir haftadasınız. Gerçekleştirmek istediğiniz her neyse onun için çareler arıyorsunuz. Bu yol, bu yolda gizli gizli çaba sarf ediyorsunuz. Evet, olgun birinden alınacak yardımınız söz konusu. Yeniden, yepyeniden, yepyeni bir olasılıklar için bu kişiden size büyük bir yardım, büyük bir destek geleceğini bize söylüyor. Çünkü zafer ve başarı, hızlandırılmış bir hareket istiyorsunuz. Sizler bu nedenle e, farklı olacaksınız, dikkat çekeceksiniz ve beğeneceğiniz, beğenileceğiniz bir hafta içindesiniz. Bilgeleşmiş, olgunlaşmış sizler e, ne istediğini artık bilen yay burçlarımız var aramızda. Meleklerimizin mesajı arkadaşlar size bu hafta biraz araştırma yap. Bu durumu hakkında daha fazla bilgeliğe ihtiyacın var senin. İlerlemeden önce biraz daha araştır. Ne gibi durumlarınız, yani olaylarınız, aşk partnerinizle sıkıntılarınız varsa, bir üçüncü kişiler varsa hayatınızda, bunların hayatından çıkarıp çıkarmadığının biraz daha bilgisini alabilirsin. Bu ortaklıkla ittifak kuracağınız kişilerden biraz daha zaman kazanıp bunların hakkında daha fazla bilgi alabileceğini, alabilme, alabilmen gerektiğini bize söyledi. Arkadaşlar bir üçüncü kişiler var çünkü fareler var etrafınıza. Sizin e, sizi negatif enerjileriyle etkilediklerini bize söylüyor. Onun için diyor ki biraz araştırma yap. Bu durum hakkında daha fazla bilgiye ihtiyacım var. İlerlemeden önce biraz daha araştır dedi. Sistemin, meleklerimizin mesajı yay burçları bu hafta tarot açılımımız bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.